Annelerimiz, annemiz, canımız, ciğerimiz, yüreğimiz, bitmeyen şarkımız, solmayan gülümüz, özlemimiz, ömrümüz, hayat öğretmenimiz. Kısacası her şeyimiz. Şefkatin, merhametin, fedakarlığın, güvenin, sabrın kaynağı. Karşılıksız, sınırsız, sonu olmayan sevginin adıdır anne. Annelerimiz canı yansa da canımızı yakmayan, canımız yansa yüreği kor olan, üzsek de evladım diyen eşsiz varlıklar. Ağlarsa anam ağlar, ana gibi yar olmaz, ana yüreği diye ne güzel söylemiş atalarımız. Bu yüzdendir ki Yüce Yaradan kendi rızasını anne babaların rızasına bağlamış ve onlara öf bile demeyin diye buyurmuştur. Bu yüzdendir ki Peygamber Efendimiz cennetin annelerin ayakları altında olduğunu müjdelemiştir.
Anne tarifi imkansız. Anne güç, kuvvet, ne bileyim insanın başına düştüğünde ilk dediği kelime zaten ağlarken bile anne diyorsun.
Ee, anne bence e, geçmişten, gelecekten, her şeyden vazgeçmek demektir. Anne can demek ya, başka bir şey değil. Hani yedek can demek gibi bir şey benim için.
Anne deyince her zaman e, bir kenara geçip ağlamayı düşünürüm ben.
Bence anne eşittir fedakarlık diyeyim ben.
Anne güzel bir duygu.
Anne tarif edilemez. Çocukların limanıyız. Kıyıya vurdukları liman derler ya, limanlarıyız onların.
Sevgi, can.
Anne çocuğun her şeyi demektir.
Annelik çocuklara yani sevgiyle bakabilmek, ihtiyaçlarını karşılamak.
Vallahi anne özverili demektir. Çocuğuna sahip çıkmak demektir. Her şeyle ona sahip çıkmaktır. Yani onlar bizim her şeyimiz, çocuklarımız, evlatlarımız.
Güzel bir şey. Giyitiyorum, ben iki gündür mutlu uğraşıyorum, giyitiyorum. Giydirirken boynuma sarılıyor. Annem diyor. E onun öyle demesi bana bütün yorgunluğumu unutturuyor bana. Güzel bir duygu. Allah razı olsun uzman doktorların sayesinde, buradaki hocalarımızın sayesiyle alıştık gittik. Güzel bir duygu. İyi ki de olmuş dedik. Hiç olumsuz düşünmedik.
Bizim için daha zor bazı şeyler hani hayatta ilerisi ne olacak diye çok düşünüyorum.
Hep yanında olmak zorundayız.
Öbür türlü olsa dışarı bırakabilirsin rahat bir şekilde. Rahat bir şekilde bir yerlere salarsın. Benim özel olduğu için hep yanında olmak zorundayım.
Ya her şeye, bütün güçlüklere, zorluklara göğüs geren bir anneyiz.
Çok zor bir şey.
Çok şeye ihtiyacı vardır özel çocuğumun. Her şeyiyle ilgilenmek. Çocuğun gurur duyuyorum yani şu anda çocuğumla. Kendimle. Çocuğuma bakabiliyorum yani her ihtiyacını karşılayabiliyorum.
Yani o daha bambaşka bir şey. Yani toplumda daha farklı oluyor. İnsanlar acıyarak bakıyor bize. Toplumun bu yargısı çok yanlış. Yani insan kendi başına gelince daha farklı düşünüyor.
Ya bunu aslında kelimelerle çok anlatılabilecek bir şey değil. Bunu yaşamak gerekiyor. Özellikle tek başına eğer bu mücadeleyi veriyorsanız çocuğunuz için, ya bu kelimelerle aslında anlatılabilecek bir şey değil. Yaşamak gerekiyor. Ama özel çocuk annesi olmak demek, özel anne olmak demek.
Üzülür ama hayata devam eder herhalde. <laughs> Ah kuzum, kuzum benim bir tanem. Of aşkım. Canımın içi.
Özel çocuk annelerine, kendime, bütün özel engelli olan çocukların annesine sağ ol aşkım. Teşekkür ederim. Gel öpeyim aşkım.
Hmm.
Bir kızım bir ben yani.
Ay kuzum benim. Çiçek mi getirdin bana?
Anneciğim.
Teşekkür ederim.
Gel. Gel. Oh. Sen bana hediye mi aldın anne? Teşekkür ederim. Oh.
Teşekkür ederim bir tanem.
Bütün Anneler Günü'nü kutluyoruz. Teşekkür ederim.
Anneler, Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim anneciğim.
Anneler Günü kutlu olsun.
Bir tane daha öptüm yüzünden.
Anneler, bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Yavrum benim. Yavrum. Gel anneciğim ben de. Yavrum.
Bütün engelli çocuğu anneler destek olsunlar.
Koyalım mı yerine?
Sizleri çok seviyoruz. Anneler Gününüz kutlu olsun.